Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size Bitcoin nereye kadar düşebilir? Bir de altcoin'lerle ilgili son dakika gelişmeler neler var arkadaşlar. Bunlardan bahsedeceğiz. Bu arada gördüğünüz gibi Sand ve Mana'nın fiyatı da eşitlenmiş gibi. Çok enteresan. Normalde Sand'la Mana arasında her zaman en azından 30-40 kuruş fark oluyordu. Buradan bunun da bilgilendirmesini yapayım. Eşitlenmiş gibi. Yani Mana daha güçlü kalmış arkadaşlar. Mana'nın düşüşüne bakın 1.44. Sand'a bakın %17. Evet, diğer projeler de çok düştü. Lunch'da da %14'lük bir düşüş var. Bugün %20-22'lerdi. Toparlamaya çalıştı. Bu düşüşler nereye kadar gidebilir? Bunlarla ilgili bir konuşacağız. Bir de hala arz basılıyor mu? Dolaşan arz sürülüyor mu Luna'da? Onlardan ilgili biraz bahsedelim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz biz Bitcoin'de bir destek direnç belirlemiştik ve bizim beklentimiz Bitcoin'in 20.000 dolarlara gelmesi. Tabii tek iğneyle 18.000 dolarlara gelip geri 20.000 üstünde kapanışlar bekliyoruz. 20.000 dolar niye bekliyoruz? Biz 2017'de biliyorsunuz arkadaşlar, 2017'nin tepe noktası 20.000 dolardı. 19.800'ler falan. 2017'de buraya gördükten sonra 3 yıl ayı sezonu başladı ve 3 yıl boyunca burayı bir daha görmedi. 3 yıl sonunda 2020'de bu 19.000 dolar kırıldı ve 67.000, yanlış hatırlamıyorsam 67.000 rekoru geldi. 2020-21 sularında. Tekrardan burada düştü 2020'de. Tekrardan bu sefer 69.000 dolar geldi. Yani tekrardan yükseldi. Burada da 19.000 doları kırdıktan sonra olduğu için bizim için 19.800'ler, yani 20.000 ile 19.000 arası önemli bir direnç olarak çalışmıştı. Şimdi önemli bir destek noktası olarak çalışması gerekiyor. Bundan dolayı bizim için Bitcoin'in dibi 20.000 dolar olması lazım. Anlık iğneyi 18.000 dolarlara atabilir. Zaten bugün size canlı yayında da bahsettim. Anlık iğneyi 18'e 10 falan atabilir ama totalde bu düşen trendin üstünde, yani daha önceki direncin üstünde kalması gerekiyor. 2017'den gelen direncin. Onun üstünde kaldığı sürece hızlı bir toplama bekleyebiliriz. Bu söylediklerimin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil. Bunların tam tersi de olabilir. Biz sadece öngörülerimizi söylüyoruz. Allah'a şükür bugüne kadarki öngörülerimizden de videolarımıza bakabilirsiniz. Birçoğu başarılı çıktı arkadaşlar. Yani söylediklerimizin hepsi bir bir oluyor. Elimizden geldiğince sizi zarardan kurtarmaya çalışıyoruz. Tabi piyasa düşmüş bitmiş. Bazı arkadaşlar diyor ki hocam lunc ne olur? Arkadaşlar bu piyasanın bu durumunda bile lunc iyi durdu. Yani keşke lunc normalde de böyle durabilseydi. Bu kadar güçlü durmaya devam etseydi. %20'ler düşüş yapmıştı. Bitcoin %15 düşüşlerdeydi. Fantom gibi proje bile %22 düşmüş. Sand gibi proje bile %20 düşmüşken Lunc'un da %20'lerde tutunması, düşmesi çok iyiydi. Yani bizim için bu gayet iyi bir oran.
Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar dolaşan arz giriyor mu diye ona da bakalım. Evet, 6 trilyon 546 milyar 470 olmuş. Yani bugün ortalama 700-800 milyona yakın bir dolaşan arz girmiş. Maksimum arzdan da arkadaşlar yaklaşık 40-50 milyon yakım olmuş. Yani maksimum arzdan maalesef çok çok az yakılıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz 6 trilyon 906 milyarda hala 6 trilyon 906 milyar, değişen bir şey yok. Sadece 391 milyon olmuş. Burası 408 miydi? 448 miydi? Neydi arkadaşlar? Yani çok az maksimum arzdan toplam arzdan yakılıyor. Dolaşan arza ise 700-800 milyon arz basılıyor devamlı. Dün 545'ti, ondan önceki gün 544'tü. Her gün 1 milyara yakın arz piyasaya giriyor dolaşan arz. Tabi bunların sürülmesi fiyatı ufak baskılayabilir. Yani büyük, büyük bir baskısı olmaz arkadaşlar. Yani 6,5 trilyon arz olan bir projenin yanında 1 milyar adedin basılmasının lafı olur mu? Olmaz. Biz her zaman neyi savunuyoruz? Güven kaybı. Yani buradaki en büyük sıkıntı güven kaybına sebebiyet veriyor. O yüzden bunların bir an önce eşitlenip ve 6 trilyon 546 milyarla 6 trilyon 906 milyar ortalama 6 trilyon 800'lerde falan herhalde birleşecekler. Çünkü dolaşan arz çok hızlı basılıyor. Maksimum toplam arz çok az yakılıyor. Böyle olduğu sürece de ortada buluşacakları 6 trilyon 850 milyar falan da olabilir. O aralarda buluşurlar. Ondan sonra bu 1.2'lik vergi yakımıyla, daha bu arada netleşmedi. Do Kwon'dan falan daha net bir haber gelmedi. O netleştiği zaman günde ortalama 2-3 milyar yakım olur. Eğer 400 milyon 500 milyonluk bir hacimde 2-3 milyarlık bir yakım oluyor. Bunu da hesapladık. Böyle bir yakım oldu. Yani günlük hacim 400-500 milyon kalırsa, 2-3 milyar adet yakılırsa veya 4 milyar adet yakılırsa 6 yıl beklemek gibi bir süreç çıkıyor arkadaşlar matematiksel hesabı. Tabi bunun netini söyleyemeyiz. Onu da size söyleyeyim. Biz şu an kabataslak olarak 6 yıl dedik. Belki öyle bir sistem yapacaklar ki 2 yılda bitecek. Belki ellerinde 3 trilyon gizliden tuttukları arzı piyasaya sürüp yakacaklar. Piyasaya sokmadan. Bir anda yakacaklar. Elde 3 trilyon az bırakacaklar. Onu da diyecekler ki 2 yıl içerisinde kademeli kademeli bitirmeyi planlıyoruz diyecekler. O şekilde olabilir ama size 6 ay diye FOMO'ya kaptıran kanallar varmış arkadaşlar. Ben takip etmiyorum, işte görmedim ama öyle olduğu söyleniyor. 6 ayda 1 dolar falan olur mu? 6 ayda 10 milyara düşer mi? Böyle bir şey imkan vermiyorum arkadaşlar ben. Yani günde 3 milyar yakılsa, hadi günde 10 milyar yakıldığını düşünün arkadaşlar. Bakın 10 milyar çok büyük bir sayı. Günde 10 milyar adet yaktığınızı farz edin siz. Ki ilk bir haftada bu olabilir. Bunda sıkıntı yok. İlk bir hafta hacim çok yüksek girebilir bu haber çıktıktan sonra. Günde sen 10 milyar adet yaksan bir ayda 300 milyar adet yakıyorsun arkadaşlar. Bakın bir ayın totalinde 300 milyar. 6 ayla çarparsan bunu 1 trilyon 800 milyar yapıyor. Sen de nereden baksan bunun 4 katı var. 2 yıl sürüyor, anladınız mı? Bakın günde 10 milyar bile yakım olsa 2 yıl sürüyor. O yüzden bazı şeylere matematiksel doğru bakmanız gerekiyor. Siz bazı şeyleri hani kendi lehinize düşündüğünüz için ha iş kısa sürede olur gibi düşünüyorsunuz. Yanlış düşünüyorsunuz arkadaşlar.
10 milyar günlük yakım da çok büyük bir sayı. Ben günlük maksimum 3-4 milyar olacağını düşünüyorum. Tabi bu benim kişisel düşüncem. Tabi belki daha da fazla yanar. Belki 10 milyardan da fazla yanar. Ama kendimizi kötünün iyisini hazırlamak zorundayız. Öyle söyleyeyim. O yüzden bu söylediğim şeylere dikkat edebilirsiniz. Yani burada biz devamlı lunc videosu çekiyoruz. Ben 3 haftadır video çekiyorum. Ondan öncemizde arkadaşlar devamlı Bitcoin videoları, Twitter kanalımıza bakın. Bizim Twitter kanalımız çok eski. Yani eskiden beri biz teknik temel analiz paylaşıp duruyorduk orada. Sonra bırakmıştık. Bizim 5000 kişilik bir takipçi kanalımız da vardı. Onda para kazanmamız kapalı olduğu için baktım. Hoşuma gitmedi, kapattım. Bunda da şu an 3000'e yaklaştık. Şu anda Allah'a şükür bir sıkıntımız yok ama bir para kazanmamız aktif değil, şey değil. Reklam almıyoruz. VIP grubumuz yok. İstediğimiz zaman yani oyundan, yani burada bilgi vermeyi de bırakabiliriz arkadaşlar. Bizim için bu tarz şeyler sıkıntılı değil. O yüzden kanala abone olabilirsiniz. Yani çünkü şöyle düşünün, benim burada para kazanmam kapalı. VIP grubum yok. Telegram'da her şeyi ücretsiz veriyorum. Her gün canlı yayın yapıyorum bir saat. Bildiklerimi aktarmaya çalışıyorum. Hani emeğe saygı diye düşünerek abone olabilirsiniz. Dediğim gibi abone olduğunuz zaman bana ekstra 1 TL faydası yok. Sadece insan verdiği emeğin karşılığını almış gibi düşünüyor. Bunun haricinde de arkadaşlar abone oluyor bazı arkadaşlar. Çok sağ olsunlar. Ama bildirim zilini açmıyorsunuz. Bildirim zilini açmazsanız da size YouTube bildirim göndermiyor. Çünkü bizim reklamlarımız kapalı. Reklamları kapalı olan sayfayı önermiyor YouTube. Bu da bilginizde olsun. Bildirim zili de sağ altta bulunur. Onu da açabilirsiniz. Öyle bize destek verebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Yine herhangi bir sorunuz olursa cevaplamaya çalışırım. Dediğim gibi Bitcoin de bizim için önemli. Bitcoin'de 20.000 dolarlarına, 19-20 bin dolarlarına 2017'den beri direnç olarak çalışan bölgenin artık destek olarak çalışmasını bekliyorum. Anlık aşağı iğneler gelebilir. Belki dibi burasıdır. Buradan da çıkabilir. Ama benim beklentim bu. Umarım beklentilerimiz gerçekleşmez. Umarım daha da altına salmaz. Çünkü 14.000 dolarlar da baktığınızda teknik analize göre bunlar mümkün. Ama inşallah bunlar gelmez arkadaşlar. Bu kadar düşmesi hepimizin ciddi zararlara sokar. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.